Herkese merhaba. Yeni haftaya başlıyoruz. Altın, gram altın ve gümüşte yeni haftanın yeni rakamlarıyla güne başladık. bin dokuz yüz kırk altı dolar civarlarındayız ons altında ve yukarı yönlü hareketlerin, e, belli bir trend aralığı içerisinde kaldığını, aşağı yönlü hareketlerinde yine benzer bir sıkışıklık seyrinde bulunduğu süreç içerisinden geçiyoruz. Şimdi Amerika'da özellikle TikTok, e, denilen firmanın ya da uygulamanın satışıyla ilgili, e, bir Çinli şirketin artık bundan vazgeçtiğiyle ilgili bir, e, haberler görüyorum ve bunu da gördüğümüz zaman yine Trump'ın tabii ki baskılarının artacağı ve şirket üzerinde ve Çin üzerindeki baskılarının gitgide de artacağı bir süreç içerisine geçeceğiz. Neden peki? Amerika özellikle Çin'le ilgili bu, e, savaşını sürdürmeye devam edecektir. Tabii ki bu bir soğuk savaş şekli ve bu soğuk savaş durumunun asıl sebebi Amerika'nın, e, Çin'le ilgili yaptığı ticaretten kendisinin zarar gördüğünü düşünmesi. Şimdi, e, grafik olarak baktığımızda günün haberlerinden sonra neler olabilir gün içerisinde biraz onu değerlendirelim. Şimdi mavi trend çizgimiz bizim önemli bir desteğimizdi ve bu desteği kırdıktan sonra iki nokta arasında sıkıştık. Yani şu yeşille gözüken noktayla mavi arasında sıkıştık ki size bu grafiği anlatırken zaten bunun olacağından bahsettim. Yani eğer kırıyorsak burayı şöyle bir kedi merdiveni şeklinde hareket gerçekleşir diye anlattım. Ve aynen de bunu yaşıyoruz işin açıkçası ve bu süreç buna benzer bir hareketle yukarı yönlü aşağı yönlü gidip gelecek ve biz ta ki Amerikan teşvik paketini, yani A B D'de çıkması gereken teşvik paketi çıkana kadar bu sıkıntıyı yaşayacağız olarak gözüküyor. Neden, e, özellikle bu durumu çok önemsedik ya da biz de önemsemesek de piyasa niye önemsedi diye sorarsak da piyasa özellikle Amerikan dolarındaki değer kaybını buna bağlamış durumda. Yani beklentide Amerikan dolarının değer kaybının asıl, e, sebeplerinden bir tanesi, e, olarak ön plana çıkarttıklarını görüyoruz. Tabii bunu hep beraber yaşayıp göreceğiz. Bu paketin çıkıp çıkmaması ile ilgili gün içerisinde bir haber odağı olduğu takdirde mutlaka bu etkiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani bir gözünüze çarpan bir şekilde işte senatodan şöyle bir durum söz konusu diye haber geçerse bilin ki direkt etkisi söz konusu oluyor. Şimdi alt destek noktasından bahsediyorduk. bin dokuz yüz yirmi bir dolar direncimiz de burada bin dokuz yüz altmış dolar olarak gözüküyor. Hatta elli sekiz dolar bile diyebiliriz buna. Bu aradaki çizgileri çıkardığımızda daha net göreceksiniz durumu. Yani neden, e, kırdık, neden alt nokta destek ve üst nokta direnç, onu bu şekilde daha net anlayabilirsiniz. Yani şuradaki aralığın içerisinde biz seyretmeye devam edeceğiz ve buradaki durum bizi belli bir süre daha oyalayacak demektir. Amerika'da biliyorsunuz üç Kasım'da başkanlık seçimi var ve bu başkanlık seçimi de elbette ki bütün piyasalara yön verecek. Neden? Gelecek yeni başkanın, e, ya da aynı Trump'la devam edeceğiz. Elbette ki dünyadaki en önemli politik konulardan bir tanesi. Bunu da bekleyen piyasalar söz konusu ve, e, aşama aşama belli bir dalgalanma süreci içerisinden geçeceğimizi görüyoruz.
Net olarak burada trendin kırıldığını görüyoruz. Daha önce test etti, geçemedi. Yani benzer hareket burada da alt destek noktalarını test ettiğini ve buradan da güç aldığını görüyoruz. Yani beklediğimiz o kedi merdiveni hareketinin devam edeceğini söylemek mümkün. Tabii burada önemli olan durum şu: günler geçtikçe direnç seviyesinin yükseldiğini söylemek mümkün. Yani yukarıdaki direnç seviyesi yükseliyor, alttaki destek seviyesi de daha düşük bir şekilde yükseliyor. Yani bin dokuz yüz yirmi iken yirmi iki oluyor ama burada bin dokuz yüz elli sekiz iken altmış beş oluyor. Yani artan e, direnç noktası e, ve destek noktası da hafif yükselen şekilde devam ettiğini düşünürsek, yani buradaki hareketin şu şekilde devam edeceğini tahmin etmek zor değil. Yani yavaş yavaş yükselen ama yine de e, belli bir trend aralığında kalan bir altından söz edeceğiz. Buradan diğer bir benim sistemime geçelim. Benim sistemimde de alt e, destek trend noktasının baskısını görüyoruz. Yani e, hatta şu eğimin biraz düzeldiğini söylemek mümkün ama eğim bizi aşağı doğru itmek yerine belli bir seviyede, mesafede tutuyor. Yani şurada tutuyor. O yüzden üstüne geçtiğimiz takdirde yeniden iki bin iki yüz dolarları konuşacağımız süreç gelecek. Şu an bu baskının bitmesini bekliyoruz. En kısa zamanda da bitmesi beklentim var. Şimdi yüz yirmi dakikalıkta yine aynı durum söz konusu. Yani burada bin dokuz yüz kırk yedi doların üzerinde bin dokuz yüz seksen iki dolar hedefi vermiş. Ama e, şimdi birbiriyle yorumladığımız zaman çizgi grafikle de özellikle henüz bin dokuz yüz seksen iki dolarla ilgili e, bir e, mavi trend çizgisinin yüksekliği oluşmadı. Orada bin dokuz yüz altmış beş dolar oluştuğu için e, net olarak daha erken diyebiliriz buna. Geçelim buradan grama. Gramda özellikle dört yüz altmışın üzerinde tutunan bir e, durum söz konusu. Yani burada özel bir nokta gibi buraya yapışmış durumdayız ve biz burada kırk üç iş günü diye ifade ettiğimiz noktada yavaş yavaş da azalıyor elbette ki otuz sekiz iş gününe düşmüş durumda. Bu otuz sekiz gün sonra ya da otuz sekiz iş günü sonra yukarı yönlü trend desteğine değeceğiz. Neden? Şuradaki hareketi dikkat çekici olarak söyleyeyim. Yani burada değdiğimiz zaman biz otomatikman yukarıya doğru bir rally yaşadık. Aşağı yukarı yüzde yirmilik getiri sağladı. Burada da benzer bir nokta var. Bu noktaya geldiğimizde de yukarı yönlü hareketin bu şekilde hızlanmasını bekliyorum. Yani buradaki oyalama bittiği zaman biz yeniden otuz sekiz iş günü sonra altında, gram altında bir yükseliş göreceğiz. Bunu da birlikte ve paralel düşünmemiz gerektiğini söyleyelim. Ve bir diğer analizde benim kendi sistemimdeki analiz, buradaki direnç noktası da dört yüz yetmiş ikideydi biliyorsunuz. Ben burada şunu söylüyorum. dört yüz yetmiş ikiye yaklaştığında ya onsa ya dolar T L'ye veriyorlar. Burayı da geçirmiyorlar bir şekilde. Alt destek noktasının da haftalık olarak bakalım oraya da.
Haftalıktaki destek noktamız da dört yüz altmışa kadar yükselmiş. Yani bu aşağı yukarı dört yüz elli birlerdeydi en son. Şimdi dört yüz altmış olmuş. Yani dört yüz altmışın altını bu hafta beklemediğimi söyleyeyim. Zaten uzun zamandır da bunun altına bırakmama gayreti söz konusu. Direnç noktası dört yüz yetmiş üç. Bu dört yüz yetmiş üç geçerse ne olur derseniz, evet oradan itibaren de beş yüz on hareketi başlama potansiyeli oluşur. Alt destek noktası da gitgide yaklaşıyor ve bu da dört yüz elli dörde gelmiş. Yani normalde buraya doğru bir yaklaşma söz konusu olabilirdi. Bunun olmadığını, yukarı yöndeki harekette tutulduğunu görüyoruz gram altının. Ve geçelim gümüşe. Gümüşteki analizimizi de şöyle yapacağız. Özellikle destek noktasında e, bir sabitlenme görüyoruz. Yani buraya doğru bir aynı hareketin devamını görüyoruz. Yukarı bir hareket gerçekleşmiyor. Daha önceki şu alt destek, üst destek, direnç e, şeklinde giden durumun aynı noktaya sabitlendiğini görüyoruz. Bu tabii ki e, şaşırtıcı bir durum. Normalde ya desteği kırarsınız ya da yukarı yönlü hareketinizi yaparsınız. Bu hacimsizlikten kaynaklı bir bekleme durumu diye söyleyelim. Yani yukarı yöndeki hareketin olması gerekir. Olursa ki hedef seviyesi yirmi sekiz hatta yirmi dokuz dolarlara yükseldiğini, destek noktasının ise yani tam şu noktanın da yirmi altı beş yüzlere yükseldiğini görüyoruz. Yani yirmi altı beş yüzün altında günlük kapanış yaparsa risk olacak demektir. Bir satış orada bekleyebiliriz. Ama bu hacimsizlik durumu söz konusu olduğunda da yine benzer hareketlerin bu destek üzerinde sabit kalma şeklinde de geçirilebileceği, önümüzdeki sürecin değerlendirmesinde kritik noktanın yirmi altı beş yüz olduğunu söyleyelim. Ve buradan geçelim grama. Gramda yatay hareketin sürdüğünü görüyoruz. Aynı şekilde nasıl paritesi nasılsa kendisi de o şekilde devam ediyor. Alt desteği gördü, direnci gördü. Destek direnç giderken şu an alt desteğe sabitlemiş, demir atmış durumdayız. Ve bu rakamda aşağı yukarı altı kırka kadar yükseldi. Ki bu rakamı biliyorsunuz altı onlardaydı. Belki daha önceki süreçlere baktığımızda, yani şuraya baktığımızda ise beş seksenlerde olan durumun yüzde ona yakın yükseldiğini görüyoruz. Yani destek yükselmiş, direnç de yükselmiş. Direnç noktası neresi? O da altı doksan altıya gelmiş. Yani şu olması gerekir. Bu şekilde bir dalgalanmanın gelmesi gerekir. O da tabii ki hacim ve haber odaklı gelişmelerin olmasına bağlı. Şu an için genel haber odaklı bir durum söz konusu değil. Akşam saat altıdan sonra bir altın değerlendirmesi daha yapacağız. Gün içerisindeki rakamlar ne oldu? Sabah söylediklerimizle akşamkiler arasındaki durumu değerlendireceğiz. Ve akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.